Son zamanlarda çarşı pazar karıştı. Herkes, bütün üreticiler neredeyse garip garip motorlarla ortaya çıkıyorlar. Bir ara Türkiye'de böyle sanayi ustalarının motorları patır patır işte kara pistonluydu bilmem neydi diye icatları vardı. Hiç göremediğimiz icatlar. Şu anda da markalar, gerçek otomobil üreticileri bu tarz fikirlerle ortaya çıkıp duruyor. Son zamanlarda Porsche'nin 6 zamanlı motorunu anlatmıştık. Şimdi Ferrari de bundan geri kalmamak için yepyeni bir V12 tanıttı. Oval pistonlu her yerlerde haber oldu. Bir patent yayınladı. Ama sonunda 3 boyutlu şekilde modelledim ki patent üstünden anlamak pek mümkün değil. Sizlere bu motorun detaylarını, ne işler yapıp ne işler yapamayacağını anlatacağım. Şu an değil Türkiye'de, dünyada bile bunu böyle anlayıp çevirip 3 boyutlu modele çevirmiş şu an kimse yok. O yüzden bu videoda Anlatan Adamlar izleyicileri için dünyada bir ilk olacak. Bütün haber sitelerinde bunun oval pistonlu motor işte çok büyük bir şey falan gibi aktarsalar da bence bunun asıl farklılığı biyel kollarından. V'nin iki tarafı için tek bir biyel kolu kullanıyorlar. Bu oldukça garip. Bir tanesinin kolu uzun, bir tanesinin kısa vesaire, böyle komple değişik bir sistem. Ama haber kaynakları, editörler bunları pek anlayamadığı için haberleri pek yazmamışlar sanırım. Ama umuyorum ki bu videodan sonra biraz daha haber sitelerinde bunun detaylarını görürüz. Böyle değişik değişik motorları görmemizin en büyük sebebi emisyon kuralları. Otomotiv üreticileri böyle sıkıştıkça sıkıştı artık. Kanunlardan, yönetmeliklerden kaçmak için yer arıyorlar. Ferrari gibi, Porsche gibi markalar elektrikliye geçmeden en azından önemli modelleri için nasıl kotarırız, bu emisyon standartlarına nasıl takılmayız diye düşünürken bu fikirlerle ortaya çıkıyorlar. Oval piston biraz motor sektörüne hakimseniz daha önce Honda'nın yaptığı bir şeydi. O yüzden herkes ona benzetmiş ama aslında bu motorun Honda'nın oval pistonlu motoruyla alakası yok. Evet, tip olarak biraz benziyor ama biri yataydı, biri dikey. O yüzden her şey birbirinden farklı. Amaçları da farklı. Şimdi benim burada sizin için modellediğim bu garip V12'nin 2 silindiri var. Bundan yan yana 6 tane olacak. Ama şu an için 2 silindir bile anlamamız için yeterli. Bunun 3 boyutlu haline geçmeden önce kısaca bu patente bir bakalım. Bu patent numarasıyla Avrupa Patent Ofisi'nde arayıp bu dosyayı siz de görebilirsiniz ama ben sizin için açıklamaya koydum, oradan bakabilirsiniz. Hemen baktığımızda zaten bu V12'nin halini görüyoruz. Doğal olarak ilk dikkat çeken şey oval piston. O yüzden bütün haber siteleri doğrudan oval pistona dönmüş ama şu karmaşıklık içine bakarsanız biyel kolunun da biraz normalden farklı gözüktüğünü görebiliyoruz. Devamında bu bağlantıların nasıl olduğunu vesaire anlatıyor. Aşağıda Bizim için daha önemli olan teknik çizimler var. Burada benim size az önce gösterdiğim gibi ikili pistonda nasıl çalıştığını göstermiş. Çünkü kalanı bunun tekrarlı olarak devam eden hali. Bu üçüncü figüre geldiğimizde bu biyelin neden farklı olduğunu görüyoruz. Normalde biyeller kranka doğrudan bağlıdır. Burada ise bu 14 numaralı bağlantı fazladan bir eklem. Devam ettiğimizde benim ilgimi en çok çeken kısım bu çizim oldu. Neden derseniz çevirip böyle biraz daha yakından baktığımızda aradaki açının fazla olduğunu görüyoruz. Buna V açısı deniyor. En yaygın kullanılanı 60 derecedir ama Ferrari'nin son zamanlardaki işte F12'de, 812'de, LaFerrari'de kullandığı V12'lerde bu açı 65 dereceydi. Buraya baktığımızda ise çok daha fazlası var. Ben bunu çizim üstünden ölçtüm. Yaklaşık 135 derece civarında bir açı vardı. Yani şu merkez noktasından buraya bir çizgi çekersek ve buradan buraya çekersek 133-134 gibi bir şey çıktı ama muhtemelen o benim çok düzgün bir şekilde bu noktaları atayamamamdan kaynaklı. Tahminim gerçek hayatta göreceğimiz şey 135 derece olacaktır. Biyel kolu deyip durdum. Şu şeklin garipliğine bakarsak neden bunun üstünde durduğumu daha iyi anlayacaksınız. Devamında ise alttan görünüşü var. Dikkat ederseniz tek düzlem üstündeler. Normalde V'lerde burada biraz offset, arada fark olur. Bir sonraki fotoğrafa geçersek pistonun biraz daha detaylarını vermişler. Burada çok sürprizli bir durum yok. Oval olduğu için zaten içinin boş olmasını bekliyoruz hafifletmek için. Pinin geçeceği yer burada belli. Onun haricinde çok böyle ekstrem bir durum yok. Şimdi 3 boyutlu modelimize geçelim. Burada gördüğümüz işte aslında bu patentten bakarak komple sizin için modellemeye çalıştım. Şimdi burada dikkatimizi çeken şey tabii ki öncelikle oval pistonlar. Bu arada tabii ki her zaman olduğu gibi sizin için bunu anime ettim. Öncelikle sağ tarafa bakalım. Burada çok sürprizli bir durum yok. Animasyonumuzu durdurursak ve karşıdan bakarsak bu az önceki yamuk biyeli burada da görüyoruz. Şöyle daha da net görebiliriz. Yaklaşık 45 dereceye varan merkezi ile arasında bir fark var. Oval pistonların üstünde 3 tane segman var. Normalde bu görmeye alıştığımız bir şey. İlk ikisi hava izolasyonu sağlar. Yani içeride hava sıkıştırılırken ve yanarken bunun kenarlardan sızmaması içindir. Ama üçüncü olan yağ segmanı denir. O biraz daha kalın olur. Ben burada yine aynı şekilde yaptım size göstermek için ama gerçek hayatta bir tık daha kalın olur. Ve amacı alttan gelen yağın yanma odasına geçmesini engellemektir. Burada da benzer bir mantık var. Aynı şekilde V açısına baktığımız zaman bu patenttekiyle neredeyse aynı. Hatta bunu çizmek için patentteki resmi birebir kullandım. Bunu doğru konuma getirdiğimizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şekli oldukça benzetmeye çalıştım. Çizimimizi kapatırsak burada göreceğimiz ikinci olan kısım bu pistonun krankın üstünde değil, buradaki eklem üstünde, bağlantı noktası üstünde dönüyor oluşu. Şimdi tekrar bu animasyonu oynattığımızda bakın normalde sağdakine baktığınızda Standart bir motorda olması gerektiği gibi kranka doğrudan bağlı ve dönüş ekseni krankın bu parçasının üstünde. Ama sol taraftaki pistona baktığımızda dönüş ekseni tam olarak bu noktada. Piston bunun etrafında dönerken bu bir de hareket ediyor. Bunu aynı gezegenler ve dünya gibi düşünebilirsiniz. Kendi ekseni etrafında dönerken bir de güneşin etrafında dönüyor. Bu da aynı mantık. Kendi ekseni etrafında dönerken bir de orta noktadaki bir eksen üstünden dönüyor. Doğal olarak buradaki bir gariplik bu iki tarafın stroklarının eşit olmayışı. Burada hatta görebiliyoruz. Bakın 96 milimetreye kadar burası böyle inip kalkıyor. Bu tarafa baktığımızda ise bu stroke daha düşük, yaklaşık 88 mm. Sebebi de motorun böyle garip garip bir şekilde bağlanmış olması. Bunun asıl kerametini yukarıdan baktığımız zaman göreceğiz. Normalinde V motorlarda sağ ve sol taraf krankın üstüne yan yana bağlıdır. O yüzden krankın üstünde daha fazla yere ihtiyaç var ve blok üstünde de daha fazla yer kaplar. Ne demek istiyorum diye başka yine bir hazırladığım animasyona gidersek, bu gerçek bir V8 motor, flat plane. Gördüğünüz gibi pistonlar biraz offsetli. İkisi tam karşılıklı değil. Çünkü ikisinin biyel kolu ayrı ayrı, doğal olarak yan yana olmak zorunda. Bu mesafeyi ne kadar kısaltırsanız kısaltın en azından bir 2-3 santimlik burada fark oluyor. Ama Ferrari'nin bu tasarımına gittiğimizde burada böyle bir şeye gerek yok. İki piston da aynı biyel üstünde çalışıyor. Bu da şu demek, motorun boyunu bir miktar daha kısaltmamız mümkün. O kadar fazla yere ihtiyacımız yok. İkincisi de oval piston oluşunun sebebi yine yer kazanmak için. Çünkü karşıdan baktığımızda oval ya da elips şekli standart bir yuvarlığa göre çok daha fazla alan kaplıyor. Bu da ne demek? Daha fazla hacim sıkıştırılabilir. Yani Ferrari'nin son dönemlerdeki V12'leri 6,5 litre hacminde. Belki buraya yine bir 6,5 litre sıkıştırmak isteyecekler ya da belki arttıracaklar, 7 litre olacak ama pistonlar oval şekilde olduğu için bunu çok daha kısa bir motorda yapabilecekler. Yine animasyonumuzu oynatmaya başlarsak Honda benzer bir sistem yapmıştı dedik ama Honda'nın yaptığı sistemde oval dikine değil yatay bir şekildeydi. Aslında birden fazla pistonu birleştiriyordu. Bu sayede arada kalan boşluğu da kapatıp daha büyük bir hacim almaya çalışıyordu. Burada gördüğümüz ovalle Honda'da gördüğümüz ovalin o yüzden arasında bir bağ yok. Herkes şekil itibariyle aa evet benziyor aynısı gibi dese de hiçbir alakası yok. Özellikle de bu biyeldeki farkı düşündüğümüzde bu başlı başına yepyeni bir tasarım. Hatta patenti kimin aldığına da bakarsak bu motoru tasarlayan kişiyi görebiliriz. Patente gittiğimiz zaman burada bir isim görüyoruz. İtalyanca'da bu isim doğru olarak nasıl okunuyor bilmiyorum ama yazıp kim olduğuna Bakabiliriz. Zaten ilk başta çıkıyor LinkedIn'de. Bu abimiz tasarlamış ve patentini almış. Engine Designer at Ferrari. Zaten beklediğimiz bir durum. Burada da hatta baktığımız zaman bayağı uzunca bir süredir 17 yıldır Ferrari'de çalışıyormuş. Gel gelelim bu motoru gerçek hayatta görecek miyiz? Ne olacak? Gel çalışırsa nasıl çalışır? Bunlar için aslında bir referansımız var. Honda'nın oval pistonlu motoruyla farklı dedik ama orada yaşanan sorunların benzerleri burada yaşanabilir. Çünkü Honda bu oval pistonları yaparken çok büyük atılımlar yapıyoruz. Çok büyük geliştirmeler yaptık. İşte dönemin çok ilerisinde olacağız. MotoGP'ye geçeceğiz falan gibi vaatleri, umutları vardı ama tam bir hayal kırıklığı olmuştu. Bunun birinci sebebi üretim zorlukları. Tabii o zamandan bu zamana bayağı bir teknoloji gelişti. CNC makineler de gelişti. Ama hala şöyle bir sorun var ki pistonun segmentlarını yuvarlak yapmak kolay. Yuvarlakken takmak da kolay. Ama bu şekilde oval bir pistona tek parça segman atmak mümkün değil. O yüzden iki parçalı olmak zorunda. Honda da böyle yapmıştı. İki tane J şeklinde segman kullanmıştı. Bunları karşılıklı olarak birleştirdiğinizde ovalin tamamını kapsamış oluyor. Ama büyük bir zafiyet ortaya çıkartıyor. O da pistonun bir tarafı düz olduğu için motor içindeki yanma esnasında düzgün bir şekilde genleşemiyor. Yuvarlakta tamamen simetrik bir şekilde bunu yapabiliyor ama tabii ki oval olunca bu olmuyor ve büyük sorunlara yol açıyor. Nasıl ki Wankel motorların aşil tendonu apex seal dediğimiz o yine segmanlarsa bu motor için de kader aynıydı. Özellikle yüksek devirlere çıkınca o motor segmanlardan sızdırıyordu. Ferrari'nin motorunda da bunu nasıl aşacaklarına dair herhangi bir bilgi tabii ki şu an için yok. İkincisi yanma oluşumu tabii ki biraz garip oluyor. Normalde bujiler pistonun tam orta noktasında yer alır. Zamanında Alfa Romeo da dahil olmak üzere farklı çözümler deneyenler olmuştu. İşte çift buji koyalım, tam ortada olmasın, biraz yanda olsun vesaire gibi. Ama güncel motorlarda artık trend tek bir buji ve tam ortada diyebiliriz. Sebebi de tamamen simetriden geliyor. Yanma silindirin tam orta noktasından başladığında her tarafa eşit bir şekilde dağılabiliyor. Ama oval olunca düz duvarlara alevin ulaşması daha kısa sürecek. Diğer taraflara doğru yanma biraz daha zorlaşacak. Ha diyebilirsiniz ki o zaman yine çift buji kullanırlar. Belki olabilir. Ama bunun şöyle bir sorunu var. İki taraftan birden yanma gerçekleştiğinde bu alev genişleyerek yayılırken buluştukları noktada birbirlerini söndürebilirler. O yüzden bunun mühendisliğini yapmak, iyi bir şekilde ayarlamak kolay bir iş değil. Ferrari bunu yapacak mı, yapmayacak mı, ne yapacak? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ferrari'ye spesifik olarak sıkıntı çıkaracak bir konu da asimetrik biyel kolları. Çünkü bu sistemde animasyonda gördüğümüz gibi V'nin bir tarafındaki stroke'la diğer tarafındaki stroke aynı değil. Stroke dediğimiz şey Pistonun yukarı aşağı toplam hareketi. Bir taraf yaklaşık 88 mm civarında hareket ederken öteki taraf 90'ı geçiyor. Çünkü biyel kollarının uzunlukları ve bağlandığı nokta, pivot noktası diyoruz, farklı. Bu ne demek? İki tarafın sıkıştırma oranı aslında birbirinden farklı. Piston tasarımının iki taraf için de aynı olduğunu varsayarsak bir taraftaki sıkıştırma daha düşük olurken diğer taraftaki daha yüksek olacak. Tabii ki bu da saçma sapan bir duruma yol açacak. Muhtemelen yine bu patent de yayınlanmasa da bu farkın oluşmaması için piston tasarımı, yüksekliği biraz daha farklı olacaktır. Yine bu garip garip tek parçalı biyel kolu sayesinde ya da yüzünden demek daha doğru olur. Biyel kollarının hareketleri V'nin iki tarafında simetrik değil. Bu da motor çalışırken oluşacak kuvvetlerin dengesiz olacağının en büyük kanıtı. Bu biyel kolunun sağa sola hareket etmesi motor içinde bir kuvvet oluşturur ve burada bunu dengeleyecek hiçbir şey gözükmüyor. Muhtemelen yine bu eğer motor hayata geçerse bütün bu kuvvetleri dengelemek için ekstradan balans şaftları kullanacaklar. Bu da ekstra ağırlık demek. Ama bütün bu sistemin muhtemel sebebi zaten hibrit bir sisteme geçmek için yer açmak olacaktır. Bu sistem sayesinde motorun uzunluğunu çok fazla kısaltabilirler. Bu da muhtemelen ekstradan bir elektrik motoru, batarya vesaire gibi bir şey için yer açmaya çalıştıklarından kaynaklanıyor. Bazı kaynakların komplo teorisi var ki mantıksız değil. Ortadan motorlu V12 yeni bir süper araba üstünde çalıştıklarını düşünüyorlar. Özellikle hibrit sistemle bunu böyle kombine edeceklerse, daha kısa bir araba yapacaklarsa falan kulağa mantıklı geliyor. Ama gerçek hayata dönüşüp dönüşmeyeceğini tabii ki zaman içinde göreceğiz. Her ne olursa olsun markaların hala işte 6 zamanlı da olsa Boxer 6, Ferrari'de olduğu gibi V12 gibi motorlar üstünde çalışıyor olması gerçek hayata döner mi dönmez mi bilmesek de en azından bize biraz umut veriyor. Geleceğin komple elektriklilere o kadar da hızlı dönmeyeceğinin bir işareti. Bizim gibi içten yanmalılara hala büyük sevgi duyan insanlara da, yani sizlere de çok hitap edeceğine eminim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu konu hakkında sormak istediklerinizi ve anlatmamızı istediğiniz diğer konuları da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra da beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Eğer ki arabalar üstünde inceleme yapıp gerçek hayat deneyimlerimizi de izlemek istiyorsanız ikinci kanalımız olan Anlatan Garaj'a gidebilirsiniz. Linki açıklama kısmına ve ilk yoruma sabitliyorum. Anlatan Garaj'a da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.